Gelelim duygusal boyuta. Tabii ki diyeceksiniz bu pandemide Mart, Nisan, Mayıs aylarında sevdiklerimizden uzak kaldık. Onlarla görüşemedik. Yapabildiklerimiz telefonlarımızdan, bilgisayarlarımızdan görüntülü olarak konuştuk. Özlemimizi gidermeye çalıştık. Şimdi görebiliyoruz. Mesafeli bir şekilde dikkat ederek maskeli yine görüşebiliriz. Bunları yapmaya devam edelim. Kendimizi beslemek için mutlaka konuşabileceğimiz, gündelik hayatımızı paylaşabileceğimiz bir iki insan bulundurmamız gerekiyor çevremizde. Yani sosyal bir ağımızı mümkün olduğunca tutmak, onu beslemenin bizim için faydalı olacağını düşünüyorum. Ne yapabilirsiniz? Tabii ki aile fertlerinizle bunu sağlayabilirsiniz. Yakınınızda bir park varsa, parka gittiğinizde oradaki insanlarla sohbet etmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki mesafeli ve maskeli olmak şartıyla. Duygularınızı yazabilirsiniz kendi kendinize. Eğer o gün paylaşacak birisini bulamadıysanız kendi kendinize bunları yazabilirsiniz, sonra okuyabilirsiniz. Bunun şöyle bir faydası olur. Duygular ifade etmek içindir. Saklamak, bastırmak için değildir. Duygular ifade edildikçe kıvamları azalır. Bu sevinç için de geçerli tabii ki. Üzüntü, kızgınlık için de geçerli. Hiçbir duygu hayat boyu ona tutunarak hayatı geçirebileceğimiz bir duygu değildir. Duygular biliyorsunuz gelip geçer, gelip geçer. Seviniriz, kızarız, endişe duyarız, cesaretleniriz, seviniriz, korkarız, endişe duyarız, üzülürüz, yine cesaretleniriz. Bunlar hayatımız boyunca devam eder. Değişen neye ilişkin sevindiğimiz, neye ilişkin kızdığımız, neye ilişkin üzüldüğümüz olur. Ama bu duygular hayat boyu devam eder. Bunu biliyoruz. Yani sadece mutluluğa tutunarak çalışmaya çaba göstermek aslında çok mantıklı değil.
Yani duygusal alanda da bilmeliyiz ki duygular geldikleri gibi geçerler. Hiçbir duygu içinde kamp kuracağımız bir alan değildir. Gelirler ve geçerler, gelirler ve geçerler. Önemli olan geldiklerinde onları mümkün olduğunca ifade etmeye çalışmak. Duygusal olarak sizi beslediğini inandığınız filmleri izleyebilirsiniz. Bazı önceden sakladığınız fotoğraflar olabilir. Sevdiklerinizle güzel anlarınızı barındıran onları izleyebilirsiniz. Bazen müzik tını insanda hiç ummayacağı şekilde olumlu bir duygulanım değişikliğine sebep olur. Sevdiğiniz müzikleri açın, dinleyin, müziksiz kalmayın. Müzik ruhun gıdasıdır. Arkadaşlarla konuşun, ailenizle konuşun. Hiç kimseyi bulamazsanız duygularınızı yazın. Şiirden hoşlanıyorsanız sizi beslediğine inandığınız şiirleri okuyun. Artık internette de var eğer kullanıyorsanız. Her şeyi internette de bulabilirsiniz.